Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte el besleme maması yapımı hakkında detaylar vermeye çalışacağım. Yavru kuşlarımızın bizlere daha yakın, daha evcil, daha böyle insan canlısı olmaları için el besleme maması takviyeleriyle kendimize alıştırmaya çalışıyoruz bu şekilde. Gerçekten güzel de sonuçlar veriyor. Ee, bunun için öncelikle bir el besleme maması temin etmemiz gerekiyor. Size en uygun hangisi olursa bunu internet üzerinden ya da pet shoplar üzerinden satın alarak temin ediniz. Ben e, hemen bir tane kendime en uygununu temin ettim ve bu şekilde toz halinde bir mama. Bunu suyla karıştırarak bir kıvam oluşturuyoruz. Öncelikle suyunu kaynamış olmasına dikkat edin. Çünkü e, mamalar e, kaynamış suda hem e, daha güzel, daha iyi çözülerek bir kıvam sağlıyor hem de e, suyu da temizlemiş oluyoruz. Kıvamın da e, değişkenlik gösteriyor. Yavru kuşların mesela on günlük bir yavru için cıvık bir kıvam hazırlarken e, bir otuz kırk günlük ya da yirmi beş günlükken yani gitgide daha koyu bir şekilde bir mama hazırlıyoruz. Ben e, şu an bir tane e, otuz günlük civarında, otuz beş, otuz otuz beş civarında bir günlük bir yavrum var. Bunun için bir mama hazırlayacağım. Şu şekilde bir kaşık alıyorum. Fazla olmasın. E, çünkü günlük hazırlıyorum. Yani ne zaman vereceksem o zaman direkt hazırlayıp temin ediyorum. Çünkü mama bekledikçe bozuluyor ve bunu da kuşlarımıza vermeyelim. Bu şekilde suyunu da ilave ederek karıştırıyoruz. Aha. Bu mesela on günlük bir yavru için ideal bir kıvamda. Bunu günleri büyüdükçe, biraz daha olgunlaştıkça daha çok, e, katılaştırarak devam edelim. Ben bunu göstermek için şu an, e, kıvamını cıvılttım. Şu an biraz daha katılaştırarak kendi kuşuma uygun hale getirmeye çalışacağım.
Bu da biraz daha katı, daha uygun oldu. Bunu biraz daha ben iki üç dakika bekledikten sonra video uzamaması için video arkasında bekletip kuşlarımıza verelim. Arkadaşlar mamayı da kuşlarımıza kaşıkla da verebiliriz. Ee, bu şekilde eczanelerden temin edebileceğimiz bir şırıngayla da ya da böyle hazır şekilde satılan şırıngalarla da veririz. Ben bugün bu şırıngayla vermek istiyorum. Bir saniye. Bir dakika. Bu da böyle bir evcilimiz, el besleme gördüğünüz gibi. Bunun havasını alarak böyle. Arkadaşlar kuşun kursağına hiçbir zaman sıkmaya gerek kalmadan direkt ağızdan verebiliriz. Bakın zaten kuş kendi alacaktır. Ağzına azıcık böyle uzattığınızda bu şekilde çok kolay bir şekilde gel bakalım. Bu arada bu mamanın içine vitamin, mineral olarak ya da e, elektrolit, probiyotik olarak da ek, ek katkılar da ekleyebiliriz. Kuşların gelişimi açısından daha faydalı olur. Hem de kuşlarımız severek daha güzel tüketirler. Kuşlarımızın e, bir öğünde ne kadar vermemize gelirsek eğer, mesela ben e, bunu kursaklarına bakarak anlıyorum. Mesela bu kuşun kursağı, bilmeyenler için kursak şu kısımda. Mesela kursağına hafif dokunarak mesela şişlik, şişli, şiş mi değil mi, boşluk olup olmadığını görerek bu şekilde öğrenebilirsiniz. Oranı da o şekilde hazırlayın. Gel bakalım. Bu da yavru evcil, tamamen kendimize alıştırdığımız bir kuş arkadaşlar. Hiçbir şekilde sizden kaçmayan evcil bir kuş oluyor.
Arkadaşlar, e, videonun sonuna geldik. E, elimden geldiğince, dilimin döndüğünce el beslemenin nasıl yapılacağını, nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlatmaya çalıştım. E, ilk videomdu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna, abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. E, kanalıma destek vererek bu şekilde videoların devamında görebilirsiniz.